Herkese merhaba. Plutoastroloji kanalıma tekrar hoş geldiniz. Epeydir değişik içerikler hazırlayarak sizlere yeni heyecanlar sunma derdindeydim ama fırsat bulamamıştım. Ama yaza bomba gibi giriyoruz. Artık katıl butonumuz da aktif. Katıla yeni dersler de yükleyeceğiz. Fakat bugün duyurusunu yapmak istediğim şey aslında benim için çok çok önemli. Aşağı yukarı 9 yıllık bir bilgi birikiminin ve değişik eğitimlerin ortaya çıkmış sentez hali. Ben buna insan mühendisliği diyorum. Masterclass insan mühendisliği dediğim bir eğitim. Bu eğitimin içinde neler var? Birçoğunuzun artık benimle özdeşleştirdiği Human Design var. Bu eğitimin içinde astroloji var. Ama astrolojinin her tonu var. Yani karma astroloji var, Uranyen astroloji var. İçerisinde özellikle hermetik astroloji var. En kadim bilgileri bulabileceğiniz bir eğitim. Peki bu eğitim başka neler içeriyor derseniz, bu eğitimin içerisinde kadim Çin bilgeliği I Ching var. I Ching'lerin Remil'le, bizim atalarımızın kullandığı, en kadim eski Türk kavimlerinin kullandığı Remil'le eşleşmesini, Remil'in alfabesini, Remil'le neler yapılabileceğini, insanların nasıl zaman içerisinde şifreler yarattığını ve bu şifreleri gerek sağlığımızda, gerek günlük hayat akışında korunması gereken veballi bilgileri korumakta kullandıkları şifrelere vakıf olabileceğiniz. Onun dışında Masterclass eğitiminin içerisinde özellikle solar harita okuma, Human Design'da solar harita okumayı çok fazla insanın bildiğini düşünmüyorum ve Türkiye'de bununla ilgili bir eğitim verildiğini de düşünmüyorum. Solar harita okuma, yıllık güneş döngünüzün size neler getirdiği, yani sadece güneş döngünüz size o yılın aurasını değiştirmiyor. Ya da o yıl size birkaç tane gen anahtarı hediye edip diğer gen anahtarlarını çekinik bırakmıyor sadece. İşin içerisinde o kadar değişik, o kadar